Denizlispor Diyarbakırspor'u ağırlıyor. Güneydoğu'daki şehitlerimiz ve sel felaketinde hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşu var. Diyarbakırspor atağı. Basim Abbas ortasını yaptı. Gol pozisyonu ancak. Bu ataktan sonuç alamadı Diyarbakırspor. Denizlispor kullandı. Bu vuruşu güçlükle kontrol ediyor Espinoza. Bir başka Denizlispor atağı. Müsait pozisyon Angelov. Espinoza karşılıyor. Pres var Emil Angelov'dan. Bulgar oyuncu topu kazandı. Emil Angelov ceza alanında. Angelov karşı karşıya Angelov. Bangura destek vermişti. Kendisi şutunu deniyor. Top Espinoza'dan döndü. Denizlispor atakları devam ediyor. Basim Abbas ceza alanı dışına gönderdi. Sert bir şut. Yandan dışarı çıkıyor. Diyarbakırspor atağı var. Gol pozisyonu Özden topu kontrol ediyor. Etkili geliyor Diyarbakırspor. Andres Mendoza bu pozisyonu değerlendiremedi. Murat Hacıoğlu kullandı serbest vuruşu, Espinoza güçlükle karşılıyor. Bangura'nın presi var. İbrahim Bangura, İbrahim Bangura. Top yandan dışarıda. Görüntüler ikinci yarıdan. Denizlispor atağı, Emil Angelov. Bangura bir kez daha Angelov'u düşündü. Savunma uzaklaştırıyor. Bu pozisyonda Branimir Bajic faul yapıyor. İbrahim Ülüm'e ve sarı kart görüyor Hüseyin Göçek'ten. Serbest vuruşu Diyarbakırspor kullandı. Özden. Adnan Güngör'den top dışarı çıkıyor. Ayman. Ayman'ın ortası müsait pozisyon ancak Andres Mendoza sonuç alamadı. Ayman ceza alanında, Ayman yerde kaldı. Penaltı beklentileri Diyarbakırspor cephesinden, karar devam. Andres Mendoza yerde kalıyor. Branimir Bajic'in müdahalesi var. 56. dakikada sarı kart gören Branimir Bajic 87'de önce ikinci sarı kartı, sonrasında da kırmızı kartı görüyor. Denizlispor Diyarbakırspor karşısında sahada 10 kişi. İşte Mendoza'ya yaptığı müdahale Branimir Bajic'in, 10 kişi kaldı ev sahibi ekip. Ayman, ara pası Ayman'dan Andres Mendoza, Özden. Son düdük Hüseyin Göçek'ten. Denizlispor 0, Diyarbakırspor 0 maçın sonucu.
Şener, öncelikle geçmiş olsun diyorum. Nasıl omuzun durumu?
Vallahi bilmiyorum işte, herhalde çıktı. Tekrar doktor yerine taktı herhalde. Şu an ağrım yok fazla ama işte oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bilmiyorum, Diyarbakır'a dönünce daha net bir şey konuşuruz. Maçla ilgili de bugünkü rakibimiz Denizlispor. Yani sonuçta burayı en kötü yenemememiz lazımdı. Bunun bilincindeydik. Vallahi ilk yarı daha çok pozisyon vardı iki tarafında. İkinci yarı biraz daha kısır geçti maç. Sonuçta puan puandır deplasmanda. En azından haftayı boş geçmedik. Tabii Denizlispor benim eski takımım, bu hale düşmesini hiçbir zaman istemem. Şu anda bir puan yaptılar. Gerçekten işleri zor. Çünkü her geçen hafta baskı daha da artar futbolcunun üzerinde. Allah yardımcıları olsun. Biz 8 puan yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. İnşallah her şey çok daha iyi olacak.
Ümit, sana da geçmiş olsun diyorum. Oyundan çıkmak zorunda kaldın.
Evet.
Çok ciddi mi sakatlığın?
Yok, bir diz geldi, sağlam bir diz geldi. Tabii o devam ettiremedi. Evet, o devam ettiremedi. Devre arası çıkmak zorunda kaldım.
Gelelim maça. 5. hafta sonunda 8 puan.
Evet, şimdi biz açıkçası buraya Denizlispor'un bize saldıracağını, 0 puanla başlayıp da zor maç olacağını bilerek geldik. Bunun karşılığında biz de karşılık verip buradan 3 puan almak için gelmiştik. Denizlispor bugün diğer haftaya göre daha düzgün, daha oturaklı bir takım görünümü verdi diye düşünüyorum. Pozisyonlarımız var, onların da pozisyonu var açıkçası. Fakat biz birkaç pozisyonu iyi değerlendirirsek buradan 3 puan alabilirdik.
Vallahi hani puanla tanışmak gerçekten yani mutlu etmedi bizi. 3 puan istiyorduk. Hani bu ligde her puanın önemi var ama içeride böyle maçları kazanmamız lazım. Çok iyi futbol oynamadık. Hani maç hakkımızdı diyemeyiz.
Daha farklı bir sonuçla buradan çıkabilirdik diye düşünüyorum. Ama bunun akabinde arkamızda sarktıkları bir iki pozisyon var ilk yarı. İkinci yarıda var birkaç tane. İki tarafında bulmuş olduğu net gol pozisyonları var. Yani iki tarafta değerlendiremedi ve golsüz bir maç çıktı.
Rakip 10 kişi kaldıktan sonra biz çok çok daha rahat oynadık ve oyunun üstünlüğü tamamen bizdeydi. Rakibin de pozisyonları var ama bizim çok daha fazlaydı pozisyonlarımız. Bugün buradan 3 puanla ayrılmak istiyorduk. Olmadı ama dediğim gibi deplasmanda bir puan çok sevinmiyorum ama nispeten iyidir diyorum.
Diyarbakır neleri kaçırmış hocam.
Evet. Ama Diyarbakır'ın hakikaten iyi forveti var. Ve takım olarak çabuk oynuyorlar ha.
Bende de.
Vallahi Ziya Hoca helal olsun.
Çabuk olun. Ya Ziya Hoca iyi hoca.
İyi harman yapmış Diyarbakır.
Bir de 15 günde kurdu bu takım hocam.
Evet. Bu takım iyi para buldu. İyi takım yaptı. Vallahi iyi takım yaptı Diyarbakır. Düşmesinler abi. Kalsınlar ligde.
Sağda solda kalanları topladı. Onlardan böyle bir takım yaptı.
Kalan sahalar bizimdir.
Vallahi billahi Denizli'nin de ilk puanı. Çarşamba da Sivas.